Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, büyük gün geldi. Yarın herkes K P S S lisans sınavına girecek. Biliyorum heyecanlısınız ee, ve şimdiye kadar çok uğraştınız, çabaladınız, emek verdiniz. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır. Her gün yaptığınız rutin e, şeylerden ödün vermeyin. Tavsiye olarak bunu söylüyorum. Ee, burada olan olmayan herkese K P S S'de başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İstediğiniz puanları alırsınız. Ben öyle umuyorum. Arkadaşlar K P S S'den sonra videolarımıza devam edeceğiz. K P S S ön lisans videoları da çekmeye devam edeceğiz. Yardımcı olacağım size. Bunun yanında Test Akademi olarak da İngilizce videolar da paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü herkesin İngilizceye ihtiyacı var. Bunu çok iyi biliyorum. Hem K P S S videolarına devam edeceğim hem de İngilizce videolarını başlatacağım sizin faydanıza. Arkadaşlar son birkaç tane güncel bilgi hatırlatması yapayım. Benim içimden gelen, yani öyle hissettiğim bazı güncel bilgiler var. Belki e, sınavda çıkar diye onları size tekrardan göstermek istiyorum. Birkaç tane. Arkadaşlar bu Mevlana'nın sözü vardı biliyorsunuz. Covid on dokuz sebebiyle birçok ülkeye tıbbi yardım malzemesi gönderen kolilerin üstünde ümitsizliğin ardından nice ümitler var, karanlığın ardından nice güneşler var. Sözü Mevlana'ya ait. Bunu unutmayın. Ee, başka hangisi vardı? Ayasofya'nın ismini unutmayın. Arkadaşlar Botan Çayı'nı unutmayalım. Botan Çayı Bendi Köprüsü. Arkadaşlar Güney Kore sorusu vardı. Bunu da unutmayalım. Ee, benim için Peak Games de önemliydi. Bunu da unutmayalım. Peak Games bir nokta sekiz milyar dolar Zynga. TikTok'un yasak olduğu ülke Hindistan. Arkadaşlar Güdül ilçesi. Bu Ümit Burnu'nu keşfeden kişi e, Bartolomé Diaz. Arkadaşlar herkese canı gönülden başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese başarılar. Yarın sınavı değerlendiririz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.